Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine hafta sonu geldiğimiz dedemin evindeyiz. Bu hafta bayağı kayısılarımız oluş, olmuş. Şöyle göstereyim. Vişneler geçen hafta itibariyle toplandı, buzluğa konuldu. Bütün vişneler bitti. Bu hafta da kayısı haftası. Bu kayısı Malatya'dan dedem tarafından getirilip dikilmiş zamanında. Cinsi Hudayr, Hudayr ismi ama ben de tam telaffuz edemeyebilirim. Çok iri oluyor böyle. Diğer videomda çekmiştim, henüz kızarmamışlardı. Bu hafta bayağı olgunlaşmışlar. Hatta olanlar yere düşüyor. Biz de onları topluyoruz. Şimdi onları göstereceğim size. Üç çeşit kayısı ağacı var. Bu da şekerpare olan. Yere dökülenleri topluyoruz. Biraz sonra tekrar toplayacağım. Annem babam bu şekilde açıp kurutuyorlar. Şöyle bayağı. Bunların hepsi kendiliğinden yere dökülenler. Biz geldiğimiz zaman bayağı yere dökülmüştü. Şimdi hep beraber arka tarafa gidelim. Biz de toplayalım. Kutumuzu alalım. Sarımsak ekmişti babam. Sarımsaklar olmuş. Bugün onlar da toplanacak. Domatesler var. Onlar da çiçek açmış domatesler de var. Arka tarafta mısırlar var. Burada salatalıklar var. Fasulyeler. Bu işte biraz önce gösterdiğim toplanmış kayısıların döküldüğü ağaç. Bunun cinsi şekerpare. Daha küçük oluyor diğer Hudayr'a göre ama bal gibi tadı. Biz de yere dökülenlerden toplayacağız. Burada biberler var. Şurada maydanozlar, tereler. Bu da kayısı. Bu, bu sene çok fazla vermemiş. Zaten olanlar da dökülmüş. Şimdi tekrar bakacağım. Şöyle göstereyim siz için. Bunun çekirdeği de yeniyor, tatlı çekirdeği. Bu en benim en beğendiğim, en tatlı olan kayısı türü. Koyalım.
Şurada da var bir tane. Dökülmüş ama patlamamış Allah'tan. Şimdi bugün birazcık reçel yapalım diyoruz. Geçen hafta vişne reçeli yaptık ama video çekememiştim. Bu hafta kayısıları toplarsak eğer hep hepsi patlamış, görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Olmadı o toplananlardan yaparız ya da tekrar toplayacağım, ağaçtan toplayacağım. Dün topladığımızda böyle değildi. Bunlar bu sabah dökülüp patlayanlar. Bunlar çok fazla toplanmaz. Şimdi reçel yapalım dedik annemle. Şuradan toplayalım biraz. Bakın. O pazardan aldığımız, marketlerden aldığımız kayısıların tadını da biliyoruz. Patlamış ama bunu alacağım. Şöyle göstereyim. Yıkayacağım çünkü zaten. Onların tadıyla hiç uzaktan yakından alakası yok. Doğal diyoruz ya, biz doğalın da tadını unutmuşuz ama bunlar gerçekten bize unutturmuyor doğalın tadını. Şöyle bakın. Yine patlayanlar var burada. Onları çok almayacağım. Ama şunları alıyorum. Bunu da aldım. Bunlar hep sadakayı cariyesi olsun dedemin. Bu e, kayısı, bu neydi? Şekerpare. Bu şekerpareyi dedem değil babam dikmiş küçükken. Ama böyle kocaman bir şey olmuş. Bakın. Çok güzel ya. Toplayayım bakalım ne kadar çıkacak. Daha sonra videoya devam edelim. Ben toplamaya devam edeyim. Şöyle dalından da toplayalım bu kayısı. Ah, patladı bile yere düşüp. Topladıklarım bu kadar. Bunlarla reçel yapalım. Daha sonra tekrar toplayacağım tabii ki, çünkü toplamakla bitmeyecek. Babamla dönüşümlü toplayacağız büyük bir ihtimal. Daha sonra reçeli yapımını çekebilirsem çekeceğim. Yoksa da bitmiş halini paylaşırım sizinle. Şimdilik videom burada bitiyor arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hepiniz Allah'a emanet olun.
On yüz.
Yağmur tek. Değil mi?
Benim çalışkan annem böyle kavanozlamış ben çekemeden. Harika bir şey oldu böyle. Kaç tane olmuş? iki, üç, dört, bir de yarım. Yaklaşık bir, iki, üç, dört kilo kadar kayısı reçelimiz hazır. Buraya kadar videomu izlediyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.